Öz saygı aslında dışarıdan gelen onaylardan çok kendine nasıl baktığına ilgili bir şey. İnsan bazen başkalarının düşüncelerine öyle çok takılıyor ki kendi değerini unutuyor. Oysa öz saygı ben olduğum halimle yeterliyim diyebilmek. Mesela hata yaptığında kendini yerden yere vurmak yerine evet hata yaptım ama bu benim değersiz olduğum anlamına gelmez diyebilmek. Çünkü öz saygısı yüksek biri kendisiyle barışık olur. Hatalarını görür ama onların içinde kaybolmaz. Bir de şu var, öz saygı başkasının gözünde iyi görünmekten değil, kendi gözünde dürüst kalabilmekten geçiyor. Yani sen kendi vicdanına evet ben elimden geleni yaptım, kendime ihanet etmedim diyebildiğinde işte o zaman gerçek anlamda değerini hissetmeye başlıyorsun. O yüzden kendine karşı nazik ol, başkalarını küçümseme ve iç sesini destekleyici kur. Çünkü sen kendine nasıl davranırsan hayat da sana öyle davranmaya başlıyor. Aslında öz saygı dediğimiz şey dışarıdan kolayca yıkılabilen bir şey değil. Ama biz farkında olmadan kendi elimizle yıpratıyoruz. Mesela kendini sürekli başkalarıyla kıyasladığında ya da ben zaten yapamam diye başlamadan vazgeçtiğinde öz saygını incetmiş oluyorsun. Halbuki öz saygı başkalarının senden daha iyisini yapmasıyla eksilmez. Senin değerini belirleyen şey onların başarıları değil, senin kendine nasıl baktığın. Yani şöyle düşün, öz saygı kendi içindeki en yakın arkadaşın gibi. Ona nasıl davranırsın? Onu sürekli eleştirir misin yoksa destekler misin? İşte kendine de öyle yaklaşmalısın. Çünkü sen kendini küçümsedikçe dışarıdaki insanlar da aynı gözle bakmaya başlıyor. Bazen de güçlü görünmek için kendimizi çok zorluyoruz. Öz saygı her an güçlü olmak değil ki. Şu an kırıldım, şu an yoruldum ama buna rağmen değerliyim diyebilmek. Yani kırgınlıklarını kabul etmek de öz saygının bir parçası. Ve unutma, öz saygı kimsenin sana veremeyeceği bir şey. Bu tamamen seninle senin aranda bir bağ. İçinden ben buna layığım, ben değerliyim dediğinde hayatın birçok yerinde daha sağlam durmaya başlıyorsun. Öz saygını geliştirmek için birkaç egzersiz örneği verebilirim istersen. Ayna egzersizi. Her sabah ya da gece aynaya bak ve kendine içtenlikle bir cümle söyle. Bugün elinden geleni yaptın ya da ben değerliyim gibi. Başta tuhaf gelebilir ama zamanla beynin bu cümleleri gerçek kabul etmeye başlar. Başarı defteri. Gün içinde başardığın küçücük şeyleri bile yaz. Mesela bugün yorgun olmama rağmen yürüyüş yaptım ya da öfkelendiğim halde kendimi sakinleştirdim. Bu liste zamanla kendini görmene yardımcı olur. Kendi sesini duy. İçinde seni eleştiren bir ses duyduğunda hemen dur ve şu soruyu sor. Bu cümleyi en yakın arkadaşıma kurar mıydım? Cevap hayırsa kendine de öyle davranma. Sınır çalışması. Kendine küçük bir söz ver. Birisi bana iyi gelmeyen bir şey söylediğinde susmak yerine sınır koyacağım. Başta zor olur ama öz saygı en çok sınır koyarken güçlenir. Ve son olarak gün sonunda şükür yazarken sadece olan şeylere değil, kendi davranışlarına da şükret. Bugün sabırlı davrandığım için şükrediyorum gibi. Bu kendi değerini fark etmeyi kolaylaştırır.